Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle biz birlikte lastik yemeden kaydırmayı göstereceğim. Şöyle bu kadar parça bir mermerle kolayca yapıyorsunuz. Mermer çok iyi kaydığı için güzel kayıyor yani. Şimdi mermer çok küçük olursa iyi kaymayabilir. Böyle bu boyutta mermer ideal. Böyle atıyorsunuz mermeri. Tam arka lastik mermerin üstüne geldiği zaman frene basınca kaymaya başlıyor. Böyle yere güzel beyaz çizgiler falan çiziyor. Güzel yani, eğlenceli oluyor. Çok hızlı yapınca kaymıyor. Ben çok denedim. Hızlı yapınca kaymıyor. Dikkat etmeniz lazım. Birden arkası kayınca düşebilirsiniz. Hızlı durduk. Arkadaşlar kaydırıyorken ayakta böyle kaydırmanız lazım. Böyle de mermeri fırlatabiliyoruz. Ayakta kaydırırsanız daha iyi olur. Arkası hızlıca kaymaz. Sağa veya sola düşmezsiniz. Asla hiçbir koşulda lastik yemez. Güzelce yani yanmayabilirsiniz. Yine hızlı deneyeceğim. Hızlı yapınca olmuyor. Mermerde hızlıca çıktığı için tutunamıyor lastik. Bir de frenler de iyi değil, o yüzden olmuyor yani. Şöyle birkaç tur daha kaydıralım. Çok hızlı gidince lastik tutunmadığı için kaymıyor. Mermer bir de acayip pis kokmaya başladı.
Arkası ne tarafa doğru kayarsa lastiği de o tarafa doğru çevirirseniz, şimdi arkası böyle sağa doğru kayınca direksiyonu da böyle çevirirseniz böyle gider. Ama siz tutar sola çevirirseniz böyle olur, spin atar. O yüzden ona dikkat etmeniz lazım. Mermerin her iki tarafıyla da yapınca da şey yapıyor. Lastik de üstünde kaymaya başlıyor. Böyle ön kaldırıp gideceğim. Buradan oraya kadar bir ön kaldırsam büyük.